Merhaba arkadaşlar. Emin adımlarla ilerliyoruz. Şu anki konumuz possessive yani iyelik yapılar. Benim aklıma hemen şu geliyor. S ve of. S dediğime bakmayın. <clears throat> Türkçe S şeklinde okuduğumuz harf. İngilizler buna S diyorlar. Şimdi iyelik bildiren yapılar arkadaşlar zaten Türkçe'de de biliyorsunuz. Bir nesnenin kime ya da neye ait olduğunu belirtmek için kullandığımız yapılardır. Mesela masanın e, örtüsü ya da duvarın boyası ya da evin penceresi ya da bahçenin hortumu ya da adamın ceketi gibi böyle e, bir nesneyin kime ya da neye ait olduğunu belirtmek için kullandığımız yapılara biz iyelik yapıları diyoruz. İngilizce'de bunu iki şekilde ifade ediyoruz. Bir tanesi S'tir, bir tanesi of'tur. Bir tanesi S, bir tanesi of. Bakın genelde insanlar için kullanılan S olandır. Cansızlar için kullanılan ise of'tur. Ama geneli bu. Yoksa şunu diyemeyiz yani cansızlar için S kullanılmaz ya da insanlar için of kullanılmaz diyemeyiz. Böyle çok kesin bir hüküm yoktur. Ama genelde insanlar için S kullanılırken cansızlar için of kullanılır. Şimdi bunu böyle belirttikten sonra isterseniz S kullanımını biraz daha ayrıntılı görelim. Tekillerde, çoğullarda nasıl kullanıldığını görelim. Şimdi bakın, tekil adlara sadece apostroflu S eklenerek biz aitlik anlamını verebiliriz. Mesela örnekleri inceleyelim birlikte. Birinci örneğimiz ne? The boy's cat. Boy ne demektir? Erkek demektir. İşte oradaki apostroflu S ne oluyor? Aitlik anlamını veriyor. Ne, de, ne demek bu? Erkeğin kedisi. Bu kadar. Diğer örneği inceleyelim. The girl's bag. Girl kız demek. Oradaki apostroflu S hangi anlam verecek? Kızın, evet. Bag ne demek? Çantası. Kızın çantası. Diğer örnek the cat's food. The cat's food. Ne demektir bu? Kedinin yemeği. Ama hocam hani insanlar için S kullanılıyordu, burada kedi var. Ama dedim ya işte çok kesin bir şekilde bunları bölemeyiz yani. Genelini söyledim. Genelde insanlar için S, cansızlar için of ama zaman zaman birbirlerinin yerine kullanılabilir S ve of'lar.
Diğer örneği inceleyelim. The students' achievements. Ne demek bu? Öğrencinin, bakın student tekildir. Apostroflu S ile apostrofsuz S'i karıştırmayın. Şayet apostrofsuz S olursa o öğrenciler olur. Çoğul anlamını verir. Ama üzerinde apostrof oldu mu öğrencilerin, orada aitlik anlamı veriyor. Öğrencilerin başarıları şeklinde çevireceğiz. Şimdi <clears throat> burada neyi gördük? Tekil adlara S, S nasıl eklenir? Nasıl çevrilir onu gördük. Şimdi ikinci göreceğimiz madde S'te arkadaşlar. Kurallı çoğul adlara e, sadece apostrofun eklenmesiyle e, ap, e, aitlik anlamını verdiğimizi göreceğiz. Neden sadece apostrof eklenir son sonuna doğru? Çünkü zaten kurallı olduğu için en sonda S olmak zorundadır. Dolayısıyla en sonda S olduğunda çoğul yapıyor. Peki orada aitlik nasıl vereceğiz? S'den sonra bir apostrof ekleyerek. İsterseniz örneklerle ne demek istediğimi daha iyi anlayalım. Az evvelki örneklerden gideceğiz. The boy's cat. Bakın şimdi burada apostrof S'den önce değil, S'den sonra. Apostrofsuz baktığımızda boys erkekler oluyor, ço- çoğul oluyor. Dolayısıyla çoğul S'ten sonra apostrof geldi mi erkeğin değil ne diyeceğiz? Erkeklerin ee, kedisi şeklinde çevireceğiz. Diğer örneğe bakalım. The girl's bag. Bakın dikkat edin. E, apostrof S harfinden sonra, o zaman kızın değil, kızların çantası. Diğer örnek the cat's food. Bakın apostrof S'den sonra, o zaman kedinin değil, kedilerin yemeği. Şayet burada apostrof S'ten önce olsaydı o zaman kedinin yemeği olurdu. Buradaki son örneğe bakalım. The students' achievements. The students' achievements. Öğrencilerin başarıları. Şayet S e, apostrof S'ten önce olsaydı o zaman öğrencinin olurdu. Şimdi bu arkadaşlar bu maddede de kurallı çoğul adları görmüş olduk. Şimdi S ile ilgili sonuncu maddeyi inceleyelim. Burada da e, kuralsız çoğul adlara S'in eklenmesiyle e, yapılan çoğulları inceleyeceğiz. Kuralsız çoğullar neydi? Şimdi yüzde yüz olmasa da yüzde doksan dokuz bir isim nasıl çoğul hale getirilirdi? Sonuna S eklenerek. Cat, cats, pen, pens, house, houses gibi. Ama bazıları kuralsızdı. Mesela child çocuktu. Çocuklar children.
Mesela man, man erkekti. Çoğul hali men. Men's diye bir şey olmuyordu. Woman kadındı, women kadınlar. Ee, şeklinde bazı e, ço- e, düzensiz şekilde yapılan çoğulları daha önce görmüştük. Şimdi bunlara bakalım. Bakın men's shoes. Burada E harfi oldu mu men'de çoğuldu. A oldu mu tekildi. Dolayısıyla burada nasıl çevireceğiz? Bakın apostroftan sonra e, S, S'den sonra apostrof eklememize gerek yok. Çünkü burada e, zaten çoğul S takısını almıyor. Dolayısıyla öncesinde bir apostrof eklememiz yeterli olacak. Men's shoes ne demek? Erkeklerin ayakkabıları şeklinde çevrilir. Eğer M, men'deki E harfi A olursa o zaman men's shoes yine aynı şekilde S'i ekleriz ama bu sefer erkeğin e, ayakkabıları şeklinde çevrilir. E, diğer örneğe bakalım. Children's room. Bakın children, child e, kelimesinin çoğuludur. Çocukların odası. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, S'in bu şekilde düzenli çoğul e, ve düzensiz çoğul isimlerle nasıl kullanıldığını böylelikle görmüş olduk. Şimdi de of'un kullanımı ile ilgili birkaç örnek verelim. Ne dedik? Of genelde cansız varlıklar için aitlik belirtince kullanılır ya da bilim dilinde ya da resmi dilde daha çok of'u tercih eder İngilizler. Bakın cansızlarda, bilim dilinde ya da resmi dilde. Ama e, of'un insanlar için de kullanıldığını görürseniz şaşırmayın. Çünkü bunlar yüzde yüz değildir. Genel hatlarıyla biz bir çerçeve çiziyoruz. İsterseniz birkaç örnek de bununla ilgili verelim, sonra tamamlayalım. The invention of fire. Şimdi bakın, the invention of fire, önce of'tan sonraki e, kelimeyi e, okuyacağız. Ondan sonra ilk kelimeyi. The invention of fire. Fire'dan başlayacağız. Bakın, ateşin, evet, invention ne demek? İcat. İcadı. Ateşin icadı. Diğer örneğe bakalım. The history of the English language. The history of the English language. Bakın önce of'tan sonrasını inceleyeceğiz. English language ne demek? İngilizce dili demektir. O zaman şöyle çevireceğiz. İngilizce dilinin, history ne demek? Tarih. Tarihi. İngilizce dilinin tarihi. Demek ki of'lu tamlamalarda önce of'un sağındaki ismi çevrilecek. Onu unutmayın. Diğer örnek the quality of the goods. Good mal demektir arkadaşlar. Çoğul burada. Önce of'tan sonraki kelimeyi çevireceğim. Malların, evet, kalitesi. Quality kalite demektir.
Diğer örneğe bakalım. The windows of the house. Evet, nereden başlıyorum? Windows'tan mı, house'tan mı? Of'tan sonraki kelimeden başlıyorum. O zaman ne diyeceğiz? Evin pencereleri. Bakın pencereler diyorum çoğul, neden? Çünkü windows çoğul. Son örneğe bakalım. The door of the room. Nereden başlıyorum? Room'dan başlıyorum. Of'tan sonraki kelimeden başlıyorum. O zaman şöyle diyeceğiz. Odanın kapısı. Evet arkadaşlar. Possessive-İyelik-yapıları da bu şekilde özetlemiş olduk.